Oğlaklar, bu Satürnyen Balık Dolunayı sizin 4 ve 10. evinizde gerçekleşiyor olacak. Burada yine güçlü enerjiler hakim olacak. Özellikle ev, aile, ev konuları varsa eşiniz, taşıma, bu gibi işler sizi ön plana çıkıyor olacak. Burada bastırılmış yükümlülükleri artmış gibi hissediyor olabilirsiniz. İş ve aile konuları arasında sıkışmış hissediyor olabilirsiniz. Burada duygular, gelgitler yaşayabilirsiniz. Bu da yine size bir miktar öfke ve sinir yaratabilir. Kariyer, iş fırsatları ve toplumumuzun önünde olmak, özellikle otorite figürleri ve burada olacağı işler ön plana çıkıyor olacak. Özellikle toplantılarınız varsa seminerleriniz ve eğitimleriniz, bunlar yine ön plana çıkıyor olacak. Sözcü olarak toplumda ön planda almış olduğunuz kararlar, hedeflerinize ulaşmak için almış olduğunuz kararlar artık sonuçlanıyor ve bunların etkilerini görüyor olacaksınız. Kimileriniz için başkasının tarafından, otoriter figürler tarafından alınıyor olan kararlar sizi bir miktar etkileyebilir. Oğlakların yine o disiplinli çalışan ve Merkür'ün Başak enerjisiyle de çok güzel pratik çözümler üretebileceğini söylüyor. Özellikle evinizde Merkür Retrosu'yla beraber gelecek olan bilgisayarınız, cep telefonunuz ve ev aletlerinizde problemler çıkabilir. Lütfen önlemlerinizi almayı unutmayın sevgili Oğlaklar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.